O gün halledecektik. Serdar Üsteğmen'i aldığımız gün dönüp dalacaktık komutanım. O kafa o gün orada kopacaktı.
Aynen.
Olur mu be ya? Serdar Üsteğmen ne olacaktı o zaman? Hastaneye zor yetiştirmişiz. Nereye dönüyorsun?
Komutanım, Kopuz Albay bir şey demiyor mu? Biz ne yapacağız şimdi?
Henüz bir emir almadık. Beyler biz yine hazır olalım da her an iş başa düşebilir.
Düşsün. Allah vere de iş başa düşsün.
En zoru da bu. Ya bir telefon açıp nedir durumlar diye bile soramıyoruz komutanım. Bu ne berbat bir şey komutanım ya.
Böyle olacağı belliydi. Tepegöz başından beri Kaan'ı delirtmeyi amaçladı. Sonunda da başardı işte.
Haksız sayılmaz komutanım. Çok fazla üstüne gitti. Psikopatça hem de.
Ne zaman çıkmış?
Haberi alır almaz geldim. 5 dakika kadar oluyor. Komutanım bir husus daha var.
Nedir?
Serdar Üsteğmen. Kağan Yüzbaşı ile beraber gitmiş.
Bu hiç iyi olmadı işte. Emniyet Müdürlüğü'yle bir daha konuşalım.
Emredersiniz.
Tim ne alemde?
Hazırız komutanım. Emrinizi bekliyoruz.
Sağ olasın.
Allah korusun da. Diyelim ki Kağan Yüzbaşı'nın kardeşinin başına bir şey geldi. Alamadık o <laughs> elinden. Ne yapacağız? Ne olacak?
Bu nasıl soru be ya? Ağzını ayrı aç.
Abi ben ağzımı açayım. Açayım da. Yani adam ne yapsın? Ha? Düşünün ya. Onun yerinde biz olsak ne yapardık? Cehennemin dibine düşmüşsün. Yaralanmışsın. Hastanelerde yatmışsın. Sonra bir telefon geliyor. Ne o? Kardeşin elimde. Yok ya.
O değil de benim kafam attı atacak. Makineyi alıp böyle burnumu dikine gidesim var. Bu nasıl bir muhabbet ya? Bu nasıl bir iş? Biz neyi bekliyoruz?
Murat Teğmen de bir şey demedi değil mi komutanım?
Yok. Demedi. Hazırız işte, bekliyoruz Selçuk. Hepsi bu.
Bekliyoruz. Profesyonel bekleyici olduk. Bir şey yaptığımız yok.
Rahat beyler, rahat. Biliyorum soruyorsunuz. Ama benim de tek bildiğim şey Kağan Yüzbaşı'nın bilinmeze gittiği.
Üstelik yanında Serdar Üsteğmen de var.
Kopuz geliyor. Kalk!
Rahat. Neden buradasınız siz?
Komutanım, düşündük ki Bozok Yüzbaşı'ya destek icap ederse.
Burada birçok tim var. Bunu biliyorsunuz. Eğer böyle bir ihtiyaç doğarsa gereğini yaparız.
Komutanım, müsaade eder misiniz?
Söyle Turan.
Mesele nöbet değil komutanım. Mesele mesai de değil. Siz bizden daha iyi bilirsiniz. Böbrek ağrırken ciğer rahat eder mi komutanım? Kol kesilmişken göz uyur mu?
Ne demek bu Turan?
Burası ocak komutanım. Burası iş kapısı değil. Siz Bozok'a el verirsiniz. Bozok da bize el verir. Biz silah arkadaşıyız. Kağan Yüzbaşı çile doldururken biz rahat yastığa baş kor muyuz komutanım?
Emniyetle birebir irtibat halindeyiz. Ama henüz bir ilerleme kaydedemedik. Şehrin 120 kilometre dışında bir bağ evinde bir kadın cesedi bulundu.
Hayır ya.
Hayır hayır, Yıldız Hanım değil. Çok şükür. Ama işler dallanıp budaklanıyor. Bir yandan Kağan Yüzbaşı'yı, bir yandan Serdar Üsteğmen'i takip edip bir yandan da bir çözüm bulmaya gayret ediyoruz. Size tüm söyleyebileceğim bu kadar. Madem buradasınız, hadi size birer çay ısmarlayayım. Oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.